Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve bugün sizlerle birlikte Growtopia'da Private Server'a devam ediyoruz. İlk videoda çok bir şey yapamadık, üzgünüm ama bu videoda yapacağız. Bu videoda gördüğünüz gibi bin altı yüz doksan iki gemim var ve galiba on seviye olmam lazım. Bakalım. Yok, dokuz seviyeyim arkadaşlar. Bu videoda e, on dört, on dördüncü seviyeye kadar, belki on beşe kadar bile gelmeye çalışacağız. Üzerimdeki kolye ve kanat e, toplam olarak bana dört kat X P veriyor. Yani ve bu ve bu bloklarda deli gibi gem veriyor. Burada iki yüz beş tane blok var. Şimdi onları kıracağız. Bu iksiri alalım. Bize tek vuruşta kırabilelim. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, bunu şey yaparken şey diyeyim. E, geçen videoda link koymayı unutmuşum. Çok özür dilerim. Şu anda attım o videonun oraya linki de zaten. E, bir arkadaşım söylemiş. Ona da çok teşekkürler bu arada. Yoksa unuturdum. Neyse. Eee Bu bölümde ne yapacağız? Dediğim gibi gem kasacağız, eşyalar alacağız, tarz tarzı şeyler yapacağız. Focus Eyes almaya çalışacağız bu bölümde özel olarak arkadaşlar. O yüzden zaten on dört level beş Grow Token gelecek çünkü bende altı var da. Neyse. Başka da bir şeyler yapacağız artık, bakalım. Bu arada Legendary Wizard yapma videosu da gelebilir. Çünkü arkadaşlar ben de gördüğünüz gibi Ting Thingamajig diye bir eşya var ve bu eşya Legendary Wizard'ın seed'ini yapmak için gereken iki seed'den birinin malzemesi. Ama malzemeleri bulmak arkadaşlar aşırı zor. Yani, zor yani çok zor. Ki neredeyse kimde yok abi, işte gördüğünüz gibi. İşte neredeyse kimsede olmadığı için de e, doğal olarak yapamıyoruz yani, çok zor. Bir dakika. Ee, evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir şey yapmam gerekiyor. Neyse. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi çoktan iki yüz bin gemimiz yani elmasımız oldu bile. Zaten üstümde görebiliyorsunuz ne kadar çok elmas verdiğini. Ve üç bine kadar verebiliyor yani, bayağı efsane bence. Ha dur, şunları şuradan kıracaktık değil mi? Aynen. Bu bölümde şey de yapabiliriz belki. Ee, farm falan yapıp ya clear world yapabiliriz. Main yapabiliriz bu bölümde belki. Çünkü bir main, main'im yok. Clear hep üşeniyordum. Bu videoda hazır e, şey yapıyoruz. Level kasıyoruz. Onu da yapabiliriz belki. Bu arada şu seedleri de alacağım, ekeceğim. Çünkü platform bitti. Yani neyse. Şimdi o zaman bir main yapalım kendimize. E, main'imizin adı ne olsun arkadaşlar? Ee, ne olsun harbiden?
Bakalım olacak mı? Olmuş. Heh, bakın burası alınmamış. Dur buraya koymayalım hemen. Tekte V L kırmak X'te. Arkadaşlar şimdi o zaman başlayalım. Hemencecik hızlıca. Zaten tek atıyoruz gördüğünüz gibi her şeyi ve hepsinden de X P kazanıyoruz. dört kat hem de stack up yapıyor. Kolye ve de, e, kanat da arkadaşlar dediğim gibi iki iki katlıyor. E, ne o birleşince de o yüzden dört oluyor. Birleşiyor bu arada, evet. Ama maalesef marketteki özel efekti olanlar sadece bunlar yani. Ama olsun, yardım ediyorlar bayağı. İşte bugün dediğim gibi Focus Ice falan almaya çalışacağız. Bir şeyler yapacağız işte. Kafamıza göre artık. Hata verdi. Şunları da yok çaka çaka. Aa, bakın böyle çok daha iyi oldu bence. Şu anda keşke moderatör oldu. Bu arada arkadaşlar bir private server'da moderatör alacaksınız. Bence burada almayın. Çünkü burada aşırı pahalı ve kaza satıyorlar abi bildiğiniz. Yani diğer serverlerde en az bir D L iken bunda on iki D L, on altı, on dört, on altı D L arkadaşlar bu arada. Bu arada indirme linkini istiyorsanız önceki videoma gidebilirsiniz. Ee, oradan linki sabitledim ben zaten. O arkadaş, yazan arkadaşımızın da yorumuna yanıt olarak da yazdım. Neyse işte. Evet. Aslında bugün Magplant almayı düşünüyorum ben. Çünkü e, o turuncu blokları falan kazarken hep falan geriden kalanları toplamak bazen yorucu olabiliyor. O yüzden Magplant alabilirim belki. Ee, aa yani iksir bitti abi. Çok kötü oldu bu. Okay, iksir alalım bir tane. Bir şey olmaz. One Punch Potion. Yani bu ne? Yanlışlıkla D L alıyorduk. One Punch Potion. Arkadaşlar bu iksirini hala anlamadıysanız bu arada e, tek vuruşta kırmızı. Aa! Abi şunlar kalmıştı. Ben unuttum ya bu blokları. Bakın işte bunları kırarken filan zor oluyor abi. Çünkü seedler falan düşüyor böyle çok kırdığınızda. O yüzden de onları geriye gidip toplamanız gerekiyor. Yani sonunda biraz gıcık olabiliyor o da dediğim gibi. Neyse. Hazır bu kadar potion basmışız. Şunları da toplayalım. Gördüğünüz gibi seed düştü. Bundan işte çok düşebiliyor bazen. Aslında bu iyi bir şey abi. Çünkü çoğalıyor arkadaşlar. Bu arada bu oyunda profit yapmak istiyorsanız siz de böyle yapın. Turuncu bloklardan seed alın. Kırın. Ek, yani kırmayın. Ekin. Sonra deluxe potion alıp, alıp büyütün onları sona kadar. Sonra Kırın ondan çıkan blokları. Sonra Deluxe Potion'u al falan yap yapınca One Hit Potion'a da Deluxe Potion'a da paranız olunca öyle onları yapın. Yapın böyle tek vuruşta e, çok hızlı kırabileceksiniz. Ve daha çok şey tasarruf edeceksiniz bundan. Rayman'iniz varsa zaten işiniz kolay bu arada arkadaşlar. Çünkü Rayman'le birkaç blok birden kırdığınızdan o potion'un etkisini bitene kadar daha çok puan, ay puan ne ya arkadaş. Daha çok şey alabiliyorsunuz. Dediğim gibi. Ee, bu arada collecting'i kapatacağım çünkü yoksa adamlar gelip alıyor bu gemleri filan. Adam geldi mesela, bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Bunun gibi şu anda her yeri yok ediyorum. Ya arkadaşlar kanadın efekti var mı diye sordu. Ona cevap verdim bu arada. Ama iksiri de çok pahalı olabiliyor arkadaşlar yani. Tasarruf ama yüzde yüz profit ediyorsunuz. Yani profit edilebilir bir şey yüzde yüz. Arkadaşlar bu arada bu videonun sıkıcı olmamasını sağlamaya çalışıyorum hızlı olabilir elimden gel geldiğince. Yani kusura bakmayın, çok bir şey yapamıyorum gerçekten yani. Ben de bu aralar ne çekebileceğimi çok bilmiyorum şimdi. Zaten yani bir çekebileceğim bu kaldı arkadaşlar. Bilgisayardan video da çekemiyorum arkadaşlar yani. Çünkü programın süresi bitmiş. Para istiyor. Parayı verirdim ama o kadar param şu anda yok. Şu anlık en azından. Bir çaresine bakacağız. Siz arkadaşlar sizden tek istediğim şey var. Yorumlara hangi oyunu istiyorsanız onu yazın. Ee, ben de atarım zaten. Size, size göre zaten. Sizin keyfinize göre video atıyorum bildiğiniz gibi. Yap.
Adam geldi gemleri çaldı arkadaşlar. Neyse. Evet. Bu arada bu clear olayı falan bittikten sonra da sizinle gidip beyin yapmak için bloklar alacağız. Sonra o tarz şeyler yapacağız, bir şeyler artık. Artık bilmiyorum vallahi. Çok fikir kalmadı. Bu arada fark ettiyseniz, yani fark etmişsinizdir büyük ihtimalle. Server değiştirdim. Ee, ve o, o şeyde videoya da şu an, şu an oynadığım server'ın linkini attım. Çünkü bu server daha iyiydi. Diğer serverda hiç iyi değildi. Her şey bedavaydı falan. Hiç emek göstermeniz gerekmiyordu. Sıkıcı oluyordu bayağı. Ve abi yani çok sıkıcıydı işte. Zevk vermiyordu. O yüzden de değiştirdim. Ee, diğer isterseniz diğer server'ın linkini de atabilirim size. Ee, öyle. Bu arada arkadaşlar e, ben bu oyunda genelde hep online oluyorum bu serverda. Yani isteyen Atomic Shadow dünyasına veya bu dünyaya gelebilir. Adı Atomic bu dünyanın da. Büyük ihtimalle ikisinden birinde olurum zaten. Aa, bitti şey. Şey, olmuş oldu. Değmiş mi acaba? Ne kadar kaldı? Baya level level diyorum ya. X P kasmışız gördüğünüz gibi. Ee, olabildiğince tasarruf etmeye çalışıyorum abi. Çünkü ben buradan şurada Dark Stone diyor ya, onu arkadaşlar, onu almak istiyorum. Dark Stone'dan arkadaşlar ya D L, V L falan çıkma şansı oluyor yani. Bayağı iyi şeyler çıkıyor bazen. Bazen de kötü şeyler çıkıyor. Oyundaki herhangi bir eşyadan iki yüz, yani herhangi bir eşya, eşya veriyor size arkadaşlar. Oyun, bütün oyundan rastgele bir eşya veriyor yani, kısaca anlayacağım. Olayı o. Peki ben bunu niye istiyorum? Çünkü içinden Thingamabob diye bir eşya çıkabiliyor ve o eşya bana Legendary Wizard yapmak için lazım. D L, V L falan da çıkıyor. O da iyi olur. İyi, iyi oluyor yani. Neyse. Ee, size bu sunucu hakkında da birkaç daha bilgi vereyim. Sunucu genellikle kapanabiliyor ama kapandıktan sonra çok uzun sürmüyor genelde açılması. Yani birden siz serverden atıp işte bağlanamıyor falan derse server kapanmıştır. Serverda bir sorun olmuştur ve bakıyorlardır ama bu genel yani aşırı çok olmuyor yani. Yani en az yani nadiren, çok değil.
Bu arada dünkü videodaki bilgisayarda hatırlıyor musunuz? Hiçbir şey alınmıyordu ya Find'dan. Bunda da öyle bir sorun oluyorsa arkadaşlar onda düzeltilmiyordu ama bunda oluyor, düzeltiliyor. E öyle, öyle bir şey olursa D L'leri D L ile bir şey alırken oluyor bu arada arkadaşlar. D L'leri e, V L'ye çevirin olabildiğince, öyle deneyin. Çünkü öyle çalışabiliyor bazen. Bu arada bu serverda bir şey daha var. İtemler maksimum iki yüze kadar değil iki yüz elliye kadar alınıyor arkadaşlar. Öyle bir şey de var. O bayağı iyi oluyor bence. Ve bu dünyada daha vendorları falan çok yok. Yani bu dünyada siz bayağı zengin olabilirsiniz çok fazla yoldan. Bu oyunda arkadaşlar Legendary Wizard'da olan bu arada zengin sayılır, onu da söyleyeyim. Ee, ama benim yok yani, görebildiğiniz gibi. Bir tane parçası var ama o çok bulunuyor zaten yani. Çok bulunmuyor da arasanız bulursunuz yani, öyle diyeyim. Ee, yani bana başka lazım. Arkadaşlar şimdi ben One Hit Potion alacağım çünkü böyle olmayacak gibi duruyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden One Hit Potion alıyorum şimdi. Ben bu videoda da bütün gemleri harcayacağız büyük ihtimalle ama neyse. Ee, şöyle yapacağız o zaman. Burada basacağım One Hit Potion'u. İşte bu. Punch Potion arkadaşlar. Ama One Hit Potion aslında adı. Neyse hadi bakalım. Edit yapmayı bilmiyorum. <laughs> Arka, harbiden arkadaşlar ya, bildiğiniz edit programı var mı? Ben biraz cahil olduğumdan bilmiyorum da. Cahil olduğumu kabul ediyorum bu arada. Gördüğünüz gibi. Bildiğin cahilin tekiyim arkadaşlar. Yani yani hiçbir şey bilmiyorum, o kadar basit yani. Bu arada videoları uzun zaman atmıyordum çünkü ne çekeceğimi bulamıyordum. Yani tek bulabildiğim buydu. Bu aralar bunlar vardı. Ee, başka oyunlar bulmaya çalışıyorum. Minecraft falan atayım mı? Aynen, onu da yazın he. Minecraft falan isteyen varsa atabilirim. Yani Minecraft'ım var çünkü. Şöyle bu arada videodan illa bilgisayardan video çok isteyenler varsa şöyle olabilir. on dakikalık on dakikalık atabilirim. Çünkü öyle ücretsiz var sadece. Veya onu işte bir şekilde bir e, süreye süreye bir şeyler yaparız herhalde ya. Ama siz bilgisayardan video istiyor musunuz? Ne, ne oyunu atayım bilgisayardan falan, onu yazın siz yeter ki. Ben yaparım. Ben bir yolunu bulurum geri kalanını. Geri kalanını ben hallederim. Siz sadece ne çok istediğinizi falan yazın.
Lan lan V L'yi kırdım. Vele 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 vele'yi kırdık, V L'yi kırdık. Lan lan lan. Son anda koydum lan V L'yi geri. Her neyse. Arkadaşlar yani ben de çok yapacak bir şey bulamıyorum vallahi. Çok boşum yani. Ee, belki şey yapabilirim. Ee, gerçek Growtopia'da gerçek normal Growtopia çekebilirim ama onda da çok şeyim yok yani. O yüzden sıkıcı olabilir yani. O yüzden zaten private server çekiyorum da. Neyse. Siz, siz rahatınıza bakın. Ne istiyorsanız yazın, ben onu çekerim zaten yani. Bana çok fark etmez yani. Hmm. Neyse. Evet, bu kanal üzerine bazı planlarım var. Mesela ismini değiştirebilirim belki. Bilmiyorum. Şu anda planım yok ama bir de video editör programı bulmam lazım bilgisayardaki şey intro falan koyabileyim. Şu anlık bir intromuz olacak dedim arkadaşlar. Hatta gösterdim ama onu bir şekilde bir, bir türlü ayarlayamadım yani. Ona da bakıyorum şu an. Halletmeye çalışıyorum ama ve yüz görüntülenme videoyu da söylemiştim. O videoyu o videomu izlediyseniz söylediğim videomu. Onu da halledeceğim. Ee, bakıyoruz işte, hallediyoruz yavaş yavaş her şeyi. Ee, yüz görüntülenme özel video için ne çekeceğimi gerçekten bilmiyorum bu arada. Onun hakkında fikir yazarsanız sevinirim. Hiçbir fikrim yok yani gerçekten. Belki Cuphead çekebilirim bilgisayardan. Ee, Cuphead seviliyor diye biliyorum. Ama çok aşırı noob'um ben. Arkadaşlar aşırı kötüyüm yani Cuphead'de. O kadar kötüyüm ki yani bir en kolay boss'u bile geçemiyorum, öyle diyeyim. Çok zor geçiyorum geçiyorsam da. Yani Cheat Engine'le anca yani oyunu oynayabiliyorum. Yok, yok yani geçemiyorum başka türlü. Olmuyor ya. Kanser oluyorum gerçekten. Aa, mod geldi lan. Hı. Evet, çıktı. Neyse. Arkadaşlar sıktıysa video özür diliyorum. Gerçekten yani ne çekeceğim hakkında hiçbir fikrim yok, biliyor musunuz? Yani ne çeksem boş diyeyim.
Bu arada son videolarıma like atmıyorsun diye gördüm. Niye? <laughs> Ya? Ben o kadar onları çekiyorum. Kolay değil bu arada abi. Çünkü genelde zamanım olmuyor. Canlı dersler falan var ya, bayağı çok var. Ödev falan da oluyor. Zar zor yani çekebiliyorum. Video fikri bulup. Neyse. Ee, seviye atlayamadım ben hala yalnız. Ucundayım baksanıza. Şöyle yapalım o zaman. Ee, bence bu kadarını fazla yeter şimdilik. Ne yapalım? Ne yapalım? World gezelim abi o zaman. Bunu da alayım. World gezme vakti. Oha lan müziğe bak. Neyse. Ne, ne rastgele gireceğim. Oha lan İstanbul dünya diye dünya var. Oho oha. Biraz çok değil mi yalnız kanka? Oo, neyse. Ee, sonra başka Town Farm. Bu ne? Ha, bu şey B F G dünyası olacak çok belli. B F G bu arada bu oyunda da B F G dünyaları oluşmaya başladı yavaş yavaş. Ama yavaş yavaş oluyor her şey dediğim gibi. Server, server sürekli kapanıyor falan yani ondan. Lan remote nerede Max lan remote? Lan hepsinde değil miyim? Nerede oğlum bu? Heh. Oğlum. Heh, güzel. Şöyle yapacağım. Adam string kırıyor, bize bu yeşil kötü blokları kırdıruyor arkadaşlar, anlamadım. Neyse. Buradan da X P kasılıyor bu arada arkadaşlar, bayağı iyi. B F G'ye de gidebilirsiniz. Hem bedava. Abi. Dude, stop. Neyse. Allah'ım ne konuşuyorlar burada, neyse. Neyse.
Böyle kasacağız artık. Yapacak bir şey yok. Bu arada şu ana kadar B F G'lerde ben sadece bu blokları gördüm. Daha iyisini göremedim. Hepsinde bunlar var. Ya da pem, yani ucuz olanlar var, anladın mı? Neyse. E, öyle işte ya. Çok ya, ya hiçbir, abi, hiçbir fikir kalmadı. Videoda çok uzatmak istemiyorum. Sonra sevilmiyor. Birazdan bitiririm herhalde bir seviye atlayınca. Ya sinir bozucu mal ya. Heh, öldü sonunda. Lan yeter ama. Allah Allah. Hmm, oh, oh be çıktı o gıcık eden de. Şimdi. Bu arada B H A mı ne öyle bir adam varsa e, o scammer'dır yani, işte kazıklar sizi. Tingama Bob isterseniz size benim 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 Tingamagic'den satmaya çalışır. Hem de dört T L'ye arkadaşlar. Bu normalde bir D L falan. E, tam bir D L hatta değil mi? Aynen. Tam bir D L bu arkadaşlar normalde. dört T L'ye kitlemeye çalışıyor. Sonra Legendary Wizard Seed'im var der. Yani Dari ve Legendary, bunları birleştirince Legendary Wizard Seed yani ağacı oluyor da. İşte onlardan var diyor ama yok abi öyle bir şey. Hava atıyor. Yani, yani kazığı basıyor bildiğimiz. Her neyse. Şimdi. Arkadaşlar bu arada bu oyuna güncelleme gelecek sanırım abi. Diamond Spade gelecekmiş. Ona da hiç beklemiyorum abi. Var ya çok iyi olacak. Diamond Spade ne bilmiyorsanız Diamond Digger Spade. İşte Digger Spade bir custom item abi bildiğiniz Digger Spade ama birkaç kilo birden kırıyor yani. Öyle yani. O yani özelliği işte. Yani şimdi her şeyi kır kıralım. Kıralım bakalım. Kaç oldu? Çok az kalmış. Sadece birkaç blok daha. Daha hadi bakalım.
Bir blok, üç blok daha kırdım. Bir set yani, bakalım artıyor yani. Güzel şimdi. Arkadaşlar çok az kaldı. Ee, üzgünüm yani, büyük ihtimalle yine sıktım sizi ama yani benim de yapacak çok bir şeyim yok yani, anlayın beni lütfen, anlayışla karşılayın yani. Hiçbir şey yapamıyorum ya. Video fikrim yok, bir şey yok yani. Düşünmeye çalışıyorum ama yani yok, bulamıyorum hiçbir şey. Arkadaşlar, arkadaşlar yani dediğim gibi işte. İşte lan adam on beş level oldu yuh. Her neyse şimdi. Kırın, kırınları. Hmm, şimdi. Arkadaşlar bu arada YouTube'daki şu toksik çocukları bilir misiniz? Bir YouTuber'dan nefret ediyorum der ama aslında onu kıskanıyordur. Dur, büyük ihtimalle bunları çoğunuz biliyordur arkadaşlar. Bu tipleri zaten aşırı gıcıklar ya. Yani. Şimdi, bu arada arkadaşlar, e, önceki videomu da görmediyseniz onu da izleyin. O da aslında çok şey değil ama onda da bir şeyler oldu işte. Şimdi spoiler vermek istemiyorum da neyse. Öyle işte. Ben bile sıkılıyorum şu anda. Yapacak hiçbir şey bulamıyorum çünkü. Yani arkadaşlar maalesef ne, ne kadar kalmış? Bakalım hemen çok az kalmış. Bir iki blok daha az. Tamam o zaman şimdi. Neredeyse level atladık abi. Şimdi hadi bakalım, hadi hadi hadi. Hmm. Kırın. Kaç blok kaldı ya? Ha, iki üç blok. Tam üç blok galiba, bilmiyorum. üç blok. Koy. Kır kır kır. üç değilmiş. Kaç blok olacak acaba, merak ediyorum bak ben. altı oldu. dokuz kırdık ve level aldık abi göründüğü gibi. Bakalım ne almışız ödül olarak. Bakmadım hiç ben level. Harvester. Ee, ekstra blok düşürme şansı ve aa ne oldu? New prize. Ne geldi bana? Ben hiçbir şey görmüyorum şu an. Ben ne geldi bana anlamadım bu arada. Q prize ne? Ne, ne demek istedi? Hiçbir şey gelmemiş ki. Ha, Starboard gelmiş. Bunu ben ben almadım bu arada. Bu şeyden gelmiş. Şeyden, e, o level on hediyesinden. Zaten videoyu geri sararsanız envanterimi gösterdiğim bir yerler görürsünüz zaten. Böyle neyse arkadaşlar, videoyu burada bitireyim. Sizi de çok sıkmayayım uzun bir videoyla. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, daha çok istiyorsanız, sıkıcı olmayan bölümler daha çok istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.